En başta sigarayı bırakabilmek için bu düşüncenin çok olgunlaşması gerekiyor. Tedavi aşamasında özellikle sigara bırakmayla ilgili birçok alt başlık var. Burada önemli bir kısım aslında hem alkol bağımlılığında hem de diğer bağımlılıklarda da gördüğümüz şeylerden birisi oluyor. Kişiler belli bir aşamaya kadar tedaviye başvurmuyorlar ve bizim bu aşamada değerlendirmemiz kişinin tedaviyi düşünmediği aşama. Yani diyor ki ya sigara bana iyi geliyor, benim stresimi azaltıyor, işte kilo almamı engelliyor yahut da odaklanmamı sağlıyor gibi aslında kendine birçok bahane üretebiliyor. Burada bu durum alkol için de geçerli olabiliyor ya da madde için de geçerli olabiliyor. Kişi bu aşamada aslında bizim tedavi en uzak basamak dediğimiz tedavi düşünmediği bir aşamada aslında. Ama belli bir aşamadan sonra özellikle işte ilerleyen zaman dilimiyle birlikte kişiler artık şuna kanaat getiriyor. Ya bu bana zarar veriyor boyutuna geliyor. Sigarada bu birazcık daha ilerleyen zaman dilimlerinde olabiliyor ve diyor ki ya benim bunu bırakmam lazım. Ve sigarayla ilgili zaten yapılmış çalışmalarda sigara kullanan kişilerin %70'i sigarayı bırakmak istiyor. Yani ya da bu düşünceye sahip ama bir sonraki aslında tedavi aşaması da bununla ilgili bir plan yapmak ve denemek. Bu kısım sigara kullanıcıların yaklaşık %30'luk bölümünü oluşturuyor. Farkındaysanız oran gittikçe azalıyor. Buradaki tedavi aşamasından sonraki aşama ise artık planlıyor, deniyor ve bırakıyor aşamasına. Yani bunu sürdürme aşamasına geliyor. İşte bu aşamalarda birçok motivasyonu azaltıcı ya da kırıcı deneyimle karşılaşıyor özellikle kişi. Sigara bırakma aşamasında aslında bizim gördüğümüz temel problem burada fiziksel anlamda yaşanılan zorluklar değil. Fiziksel bu aşamada yaşanılan zorluklar tabii kısmen de olsa etkileyebilir ama temel problem bu değil. Mesela bir baş ağrısı olabilir, baş dönmesi olabilir, bununla birlikte biraz huzursuzluk, sinirlilik hali olabilir. Ama kişiler bunu çok rahat bir şekilde tolere edebiliyor. Bu eğer uzun süreli oluyorsa kişinin canını sıkıyor aslında. Peki problem ne? Sigara bırakma aşamasındaki temel problem ne? Bunun psikolojik açıdan hayatın içine çok yerleşmiş olması. Yani kişinin hayatına o kadar yerleşmiş oluyor ki o bırakmayı düşünüyor ama her aşamada karşısına geliyor. İşte sabah kalkıyor, canı sigara istiyor. Dolmuşa binecek, canı sigara istiyor. Arabasına binecek, canı sigara istiyor. İş ortamında tekrardan bu durum ortaya çıkıyor ve tekrardan canı istiyor. Öğlen yemek yiyor, tekrardan bu durum oluyor vesaire. Yani asıl problemin aslında psikolojik açıdan hani bağımlılık yaratması sigara için en tehlikeli aşaması ve mücadele edilmesinin zor olduğu aşama.